Ay Ken, bugün de hava çok güzel aşkım ya. İyi ki gelmişiz. Evet aşkım, bugün hava çok güzel. Aa bak Ken, park yeri var. Hemen şuraya park edeyim. Aşkım ya, bak burası güzelmiş. Evet baba, çok güzel. Hadi buraya yerleşelim. Ken, şeyleri çıkarttın mı? Ee, havluları, çantayı. Çıkarttım aşkım, çıkarttım. Hadi sen otur dinlen, ben hemen getiriyorum havluları. Ken bak, iyi ki burayı bulmuşsun aşkım ya. Ee, şeyleri getirdik, tamam dizdik. Ee, şey kızım hadi sen gir havuza. Tamam anneciğim, ben giriyorum. Anneş bak, kaydıraktan kayacağım. Tamam kızım, bakıyorum ben. Oo. Anneciğim nasıldım? Çok güzeldin kızım, aferin. Hadi bir de atla bakalım, nasıl atlıyorsun görelim. Tamam anneciğim, hemen atlıyorum. Buradan mı atlayayım anne? Atla kızım. Tamam, ben bağıma atlıyorum o zaman. Oo! Aferin benim kızıma. Hadi gel yat biraz, çok yüzdün. Anneciğim ben burada oturacağım. İyi tamam kızım. Anne ya ben çok sıkıldım. Hadi siz de gelin artık. İyi tamam, geliyoruz kızım. Sen bekle bize. Hadi Ken gel gidelim. Tamam aşkım. Oo. Of, havuz çok soğukmuş kızım, sen nasıl giriyorsun? Neyse soğuk anneciğim, hemen alınırsın. Ay geliyorum aşkım. Ken çok soğuk havuz, ona göre gel. Oo evet, çok soğukmuş. Anneciğim iyi ki geldiniz. Geldik. Hadi o zaman oyun oynayalım havuzda. Ne oynayalım kızım? Bilmem anne. Ne oynayalım? Hadi siz bulun. Hep ben buluyorum oyunları. Nefes tutmaca oynayalım. Aa evet anne, çok güzel oyun. Hadi o zaman en çok nefes tutan kazanır. Tamam hadi bakalım, ama hilesiz. Tamam.
Hadi başlayalım o zaman. Başla. Ay ay siz dost doyamıyorsunuz. Ay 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 buldum. Ay yes, ben kazandım. Aferin kızım, sen kazandın. Ken ya şu kaydırağı çıkart ya, yüzemiyoruz. Tamam aşkım, çıkartıyorum. Hadi siz yüzün. Hoppa. Heh. Geliyorum aşkım. Hı. Oh be, dünya varmış. Kafamı uzatamıyordum. Aşkım ben çok sıkıldım ya. Ben bir güneşleneyim. Havuzda da biraz soğumaya başladı. Hadi ben gidiyorum. Siz oynayın. Tamam anne, bay bay. Bay bay kızım. Ay yatayım şuraya biraz ya. Çok yoruldum. Oh be, dünya varmış. Ee kızım baş başa kaldık seninle. Hadi gel bir şeyler yapalım. Ne oynayalım baba? Kızım oyun dememiştin ama olsun, hadi oynayalım. Hadi bul kızım oyun. Hmm. Buldum. Yanıma geleceksin babişko. Ee, senin yani şu anda şeyin kafanın olduğu yere ilk ulaşan kazanır. Tamam hadi gel. Geliyorum. Hadi başlayalım. Kazandım. Kolum ben daha kulacımı atmamıştım yani. Ora gittin. Ee baba boşuna yüzme kursuna gitmiyorum sonuçta, değil mi? Aferin. Hadi gel yanıma. Kızım ben de çıkacağım. Ben biraz oturayım. Karnım acıktı. Bak. Bak gurulduyor karnım. Tamam babişko, bay bay. Koca havuz da bana kalır. Hadi git git git. Tamam gidiyorum. Ken, ben de senin yanına geleyim aşkım. Beraber içelim bir şeyler. Hadi gel, ben şunu içeyim, sen de bunu iç aşkım. Hadi tamam içelim. Ay miş, şey kimin de tadı güzelmiş. Benim de kolamın. Baba, anne, Anne hadi gelin artık. Bakın ben taş yüzeceğim. La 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 la. Aferin kızım. Hadi sessiz sessiz oyna. Tamam anne. Anne anne anne. Bunun üstüne çıkıp duyacağım. Beş saniye. Tamam hadi çık. Bak duyuyorum. Hi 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 hi. Hi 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 hi. Bunu siz yapamazsınız. Evet kızım. Hadi hadi sus da oyna ya Allah'ım ya yapma. Başımın etini yedin. Üf be baba ya. Üf tamam be. Üf. Hmm. Aşkım öyle denmez ama neyse bir şey olmaz, zaten hep konuşuyor. Ne? Ben mi hep konuşuyorum? Ay şiş şiş konuşuyorum. Hmm, hmm. Bakın şuraya dil çıkarttım. Hmm, hmm. Ay tamam be sus. Ben gideceğim ha. Anne tamam sustum ya, gitmeyin eve. Ama siz de gelin yanıma. Çok sıkıcı böyle. Kızım sen güneş kremini sürmedin. Üf anne ya. Bir şey olmaz, hiçbir yerim acımıyor. Hadi ben yüzeceğim. Anne ben çok sıkıldım ve acıktım. Hadi bana bir ekmek kızart da yiyeyim, tost. Ben geliyorum, bay bay. Anne çok soğuk. Tamam kızım, şuradaki havluya sarın işte, Allah Allah. sekiz yaşına geldin, her şeyini ben yapıyorum. Üf anne be tamam. Yok şuna sarılacağım ya. Anne ben böyle nasıl yiyeyim Allah aşkına? Koca havlu almışsınız. Şöyle sarın işte. Hı, tamam kızım sarındım. Tamam anne sarındım. Anne ben nereye oturacağım? Şuradan bir tabure al işte, otur ortamıza. Tamam anne alıyorum. Geldim anne geldim. Oturamıyorum anne, yatacağım ben buraya. Tamam kızım yat işte, bir şey yap da yani sus. Al ekmek. Kızarttım. <laughs> Tamam yedim anne, bu yakacağım. Anne dur anne, yeter artık ya, sıkıldım ben burada oturmaktan. Of kızım ne yapayım ya, Kendi başına bir şey de yapamıyorsun. Aa, anne arkamızda kedi var. Aa! Anne bay bay. Havluyla atlarım valla. Kızım ver havluyu, kediden ne olur. Ya anne parazit parazit değil. Parazit parazittir. Bana bulaştırır. Ay kızım değildir o. Bak tasması var. Evden kaçmıştır. Gel sevelim onu. Üf anne. Ben korkuyorum, git sen sev. İyi tamam. Aa bak gitti zaten korkup bizden, senin bağırmandan. Hadi tamam bak ben de geldim. Hadi oyna. Hı. Baba sen niye hiçbir şey demiyorsun ya? Öyle boş boş denizlere bakıyorsun. Gözün mü daldı yoksa? Bir yere mi gidiyoruz? Vallahi istemem ben Türkiye'den çıkmak. Hadi bay bay. Hop. Yok kızım ya. Öyle denize bakasım geldi. Manzara çok güzelmiş burada. Çok iyi yer tutmuşum. Ay baba iyi ki bir yer tutmuşsun. Övüne övüne bir yıl yaparsın şimdi konuşursun bunu ya. Aşkım ya. Hem sıkıldım hem çok güneş var. Güneş kremi sürmedik, yandı her yerim. Ee, eve gidelim artık. Evde daha yemek yapacağım hem. Acıktı da karnım. Hadi toplanıp gidelim. Of anne ya, çok sıkıcısın ya. O, kızım olmaz öyle şey. Tamam aşkım hadi gidelim. Daha ne kadar duracağız? Sanki bir gün durmak zorundayız burada. Kızım hadi bak ben çıktım aşkım. Hadi siz de çıkın, ben kurulanayım havluya sarınıp. Hem eşyaları da toplayayım o sırada. Hı, tamam eşyalar tamam. Şimdi kendimi sarayım. Hı, tamam sarındım. Hadi çocuk aşkım, hadi çocuğum çıkın artık. Hadi bak misafirler bek, başka insanlar bekliyor havuza girmek için. Tamam baba çıkıyorum. Ay, hadi ben de çıkayım bari.
Of be, yorulmuşum. Dur iki saniye şurada dinleneyim Ken. Of tamam. Karı. Kızım sen giyindin mi? Aa ne çabuk giyinmişsin, aferin sana. Aferin kızım. Hadi sen arabaya atla, biz hemen geliyoruz şu eşyaları alıp. Bagaja koyarız. Tamam baba, gidiyorum. Ken ben arabaya gidiyorum. Sen de şuradaki kaydırağı tak, belki öbür insanlar binmek ister. Tamam aşkım, hadi sen git. Ben kaydırağı takıp gelirim. Tamam aşkım, bay bay. Hı, ben de şu kaydırağı takıp gideyim bari. Hı, tamam. Şu eşyaları da alayım şuraya. Hı. Bay bay havuz. Anne yavaş. Yokuş aşağı var. Korkuyorum. Tamam kızım, yavaşım. Ay bugün çok güzel eğlendik Ken ya. İyi ki geldik havuza. Evet anne, çok güzeldi bugün. Evet aşkım, iyi ki gelmişiz. Hadi gel inelim artık, eve geldik. Dur şuraya park edeyim.